Evet değerli izleyenler, şu anda Hacı İlyas Mahallesi Demirciler Meydanı'ndayız ve yaklaşık bir aydır patlak, iki aydır patlak olan su MUSKİ tarafından yapılmadığı iddia ediliyor. Yanımızda da bir vatandaş var.
İsmim Fikret Gürler. İki aydan beri MUSKİ yetkilileri aramamıza rağmen bir kere geldiler, işaretlediler, gittiler. Diğer seferinde aramamıza rağmen yüzümüzü kapattılar telefonları. Muhtarı arattık, zabıtayı arattık. Önde gelen kim varsa arattık ama bir türlü biz bu işten bir çare bulamadık. En son siz denk geldiniz, Allah razı olsun. İnşallah duyarlar da sesimizi duyarlar, gelirler yaparlar bu sefer. İki aydan beri su bu boşuna akıyor. Milli servet bu. Millet susuzluğundan kırılıyor. Biz suyumuz var, boşa atıyoruz. Yani ben şaşıyorum yani böyle işi. Kaç sefer şikayet ettik. Şikayet etmedik daha doğrusu.
Cevapları ne oluyor abi?
Cevap gelirler, bakarlar, dosya açtık, şu açtık, bu açtık. Hep boş işler. Cevabı olumlu olsa bu halde olur mu şimdi bu? Olmaz. Onun için sizin vasıtanızla da yetkililer tekrar seslenelim. Şu patlağı bir an önce gelsinler yapsınlar. Bu su boş akıyor çünkü. Söyle.
Evet değerli izleyenler, Hacı İlyas Mahallesi Demirciler Meydanı'nda tekrar adresi belirtmiş olalım. Evet. Burada yaklaşık iki aydır e, patlak olan su boşuna akıyor. Buradan yetkililere de seslenmiş, iletmiş olalım.